Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Turkcell'i inceleyeceğiz. Düşer mi, yükselir mi? Teknik olarak bakalım. Kanalımızı takip eden arkadaşlar teknik analiz videolarından memnunsa arzu ederlerse katıl tarafı olarak bizlere katkıda bulunabilirler. Hissenin genel fiyat grafiğine bakıldığında daha önce de Temmuz ayında 111 seviyesini görmesinin ardından Kasım ayına kadar bir düşüş gerçekleştiriyor. Kırılım geliyor ve tekrardan en son zirvesine çıkmayı başarıyor. Ancak endekste oluşan sert satışlarla ise hızlı bir şekilde değer kaybı yaşayarak 84-70 seviyesine kadar geliyor. Burada gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde tepki veriyor ancak EMA'ların üstünde kalamıyor ve tekrardan oluşan satışlarla 84-90 seviyesine kadar gün içinden, bugünden bahsediyorum arkadaşlar, geriliyor ve buradan alımların geldiğini görüyoruz. Burada bir ikili dip olma ihtimali var. Daha önce de ise burada bir ikili diple dönüş gerçekleşmiş, düşüş kanalını kırmıştı. Burada da bir ikili dip ihtimaline karşı isterseniz tabii ki de alım gerçekleştirebilirsiniz. Endeks zaten bugün %3'e yakın bir düşüşle açılmıştı ki birçok hisse devre kesti ve çoğu hissede satışlar görmüştük arkadaşlar. Bu satışların bitmesinin ardından tepki alımları geliyor. Turkcell'de de şu anda daha önce yaptığı destek noktasına bir miktar alım geldiği gözüküyor. Anlıkta 1.36'lık düşüşle 87-87-30 seviyesinde işlem görüyor arkadaşlar. Şimdi bu seviyelerden alınabilir mi? Evet, ikili dip ihtimaline karşı isterseniz alım gerçekleştirebilirsiniz. Ancak bildiğiniz gibi küresel piyasalar çok iyi değil. Buradaki satış baskısı devam ederse bizde de negatif fiyatlamanın devamını görebiliriz. Burada risk alınabilir ancak risk almanız durumda şu anda 87 seviyesinde, 87-86 seviyesinden isterseniz risk alabilirsiniz. Çok beklemek istemiyorsanız kesinlikle 83 seviyesinin 83.50 seviyesinde stop loss seviyesini kullanmanız gerekiyor arkadaşlar. Özellikle trade eden, alsat yapan arkadaşlar 87-86 seviyesinde alım yapabilir. 83.50 stop loss seviyemiz arkadaşlar. Buradan alım yapmanız durumunda tepki yükselişlerinde satmanız gerekiyor. Yani buradan hisseyi aldınız, illaki yükselecek bir durum yok. Aynı burada göründüğü gibi önce görüyorsunuz kısa vadeli bir trend oluşuyor. Tepki hareketi, ancak devamında satışlarla ise tekrardan geri çekiliyor. Buradan oluşacak tepkilerde ilk etapta 90 seviyesine doğru yükselişler görebiliriz. 90 seviyesinin üstüne tutunabilirse 96'ya kadar çıkabilir bu alçalan kanalı kırmasıyla birlikte. O yüzden kısaca alsatçı trade eden arkadaşlar buradan alım yapmanız durumunda ilk direnç 90, 90 üstünde kalırsa bekleyip 96 bölgesinden satış yapabilirsiniz. Turkcell'e güveniyor, orta ve uzun vade tutacağım derseniz de bir kademe buradan 87-86 seviyesinden Düşüş olması durumunda da altlarda 80 seviyesi var. Bir kademede buradan alırsanız güzel bir ortalama yapmış olursunuz. Zaten fiyat buralara gelirse Kasım ayında başlattığı trende geri dönmüş olacak. Yani çıkış yaptığı geri dönmüş olacak. Bütün kazançlarını da silmiş olacak ki Turkcell için de buralar uygun seviyeler arkadaşlar. O yüzden isteyen kademeli alır, isteyen alsat için alır ama alsat alan risk alacak arkadaşlar stop loss'lu işleme girsinler. Kademeli alacak arkadaşlara düşüşlerde ekleme yapabilirler. Kısada 90 ve devamında 96 önemli. Aslında 96 burada kontrol noktası arkadaşlar. 96 bölgesinin üstünde kalabilirse burada düşüş tamamen bitecektir. Yükseliş hareketi kaldığı yerden devam eder. 106-111 hedef olur. Uzun vadede özellikle daha önce zirveden yine satışlar oluşmuştu. Her ne kadar temel tarafta yaşanan gelişmelerle satışlar olsa da buradan yukarı yönlü bir fiyatlama yapması durumda yine buralardan psikolojik olarak satışlar olur. Çok fazla gerilemezse trend kaldığı yerden devam eder ve büyük bir çanak yapmış olur. Bu çanakla da birlikte uzun vadede 143-145 seviyesi Turkcell tarafında hedef fiyat olarak takip edilebilir arkadaşlar. Kısada 90 önemli. 96 kontrol noktası geçilirse bekleyin çünkü yükseliş devam edecektir. Buradan kısa alanlar bu direnci takip ederek isterlerse de satış yapabilirler. Turkcell bu şekilde. Cümleten bol kazançlar. Hoşçakalın.